6 Ocak 2005 Felluce. Bağdatlı yetim çocukların feryatları, George Bush'un kulaklarında vicdani yargıda. Zebanilerin ölüm evveli cehennem sorgusu. Biz çocuk aklımızla biliriz de sen bilmez misin? Senden önce firavunluğa soyunanların sonu ne oldu? Bizim mavi bilyelerimizle oyuncağın sandığın dünyayı birbirine tokuşturdun. Evrensel barış adına girdiğin her yeri provokatör mikser gibi karıştırdın. Vietnam'ın, Hiroşima'nın, Felluce'nin hali ortada. Yetim bıraktığın her çocuğun iniltisinde belalı ağıtlar. Kocasız, sahipsiz, fahişeliğe sürüklenen kadınların günah sanığı. Sakat kalanların atıl organları, abartılı briefinglerin ardında yapılan kutlamalarda sindirebilirsen yemeğin olsun. Dökülen kanların şerefine kalkan kan kadehleri gölgesinde UNICEF hediyesi protez bacaklar insanlık ayıbını örter mi sanıyorsun? Bireysel dostların şahsi çıkarları uğrunda dünya genelinde milyarca ah, uydurma bahanelerle Tanrı'yı oynamak. Senin zannettiğin gibi Tanrı bu değil. Tanrı buysa biz senin Tanrına inanmıyoruz. Bizce sen yetim çocukların gözyaşlarıyla boğulmuşsun, senin haberin yok. İşin kötüsü ölümün çare değil. Çünkü senin leşi kabul edecek toprak da yok.